Evet sevgili izleyenler, yeni bir AliExpress videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ürün geldi bugün maalesef. Her yeri bantla kapanmış. Muhtemelen on sekiz bin altı yüz elli model pil olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yeri kapalı. Hiçbir şekilde müdahale edilmedi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlarım memleketinde bant bedava olduğu için bulduk yere, buldukları her yere sarmışlar. Evet. Şu şekilde paketimizi açalım. İçerisi de gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz can canlı. Bakalım. sekiz bin miliamperlik sözde pil sipariş ettik. Bakalım ne çıkacak içinden. üç nokta yedi, on sekiz bin altı yüz elli, evet doğru. sekiz bin miliamper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama bir anormallik var. Piller çok aşırı hafif arkadaşlar. Ultrafire gördüğünüz gibi. Evet, hepsine tek tek bakmam gerekiyor. Çünkü aksi halde iade şansımız olmaz. sekiz bin miliamper. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bu gerçekten sekiz bin miliamper olamaz. Ultrafire olsa bile muhtemelen Ultrafire'ın çakması. Ve on sekiz bin altı yüz elli miliamper olması için de bunun, yani, e, sekiz bin miliamper olması için de bu pilin biraz ağır olması lazım. Yani size şöyle bir örnek vereyim. Şu küçük pil ondan ağır. Şu küçük pil gördüğünüz gibi. Bu da onun bir başka modeli. Şu küçük helikopterlerden çıkan, e, pillerden arkadaşlar. Evet. Daha önce almış olduğum bir ürün daha göstereyim hem size arkadaşlar. Ee, daha önce de daha önceki kargomda da şu zımbırtıyı almıştım hatırlıyorsanız. Uçları gördüğünüz gibi böyle bir acayip, e, Amerikan tarzı. Onu da arkadaşlar birçok yolu var çevirmenin. Biz şimdilik kolay olanı gösterelim. Sonra nasıl olsa zor olanı yaparız. Şu arkadaşlar, herhangi bir elektrikçiden iki ila üç liraya alabileceğiniz bir aparat. Takıyorsunuz ve olay bitiyor arkadaşlar. Şimdi pillerimizi şarja takalım. Daha fişe takmadım arkadaşlar, görüyorsunuz ışıklar yanmaya başladı.
Acaba hepsi dolu mu? Neden böyle yandı? Evet. Biri yok, tamam. Hepsi de boşmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört tane pardon altı tane Ultrafire on sekiz bin altı yüz elli numaralı pil aldım. Ben şimdi hemen size bunun fiyatını da söyleyeceğim. Ben aldığımda kaç paraymış? Ben aldığımda altı dolarmış arkadaşlar. Şu anki değeri biraz daha yüksekti yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şöyle bir açalım. Ürünün sayfasına gidelim ve sizlere ürünümüzü gösterelim. Şu anki fiyatı arkadaşlar gördüğünüz üzere yedi dolar doksan sekiz sent. Ben aldığımda altı dolardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, pil orijinal olmama ihtimali yüksek. Onu söyleyeyim öncelikle size. Ama onun dışında pil sağlıklı görünüyor. Bilmiyorum yani, bir süre kullandıktan sonra tekrar size bu konuda bir video yapabilirim. Hani ne kadar dayanıklı, ne kadar dayanıksız. Ya da hatta şöyle bir ölçüm yapalım. Bakalım gerçekten dedikleri gibi miymiş. O hiç aklıma gelmemişti. Evet, şöyle bir bakalım. Vallahi arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. İşin komik yanı kablolar alev gibi olmaya başladı. Galiba günahlarını aldık adamların. Aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi amper ortada.
Evet, hızla düşmeye başladı çünkü kablolar bildiğiniz lastik oldu arkadaşlar. Evet, yüksek amperli pil tamam, e, kabul. Ama dediğim gibi arkadaşlar sekiz bin miliamper değil. Yani her yazana inanmayın Çin sitelerinde, çünkü herkes malını satmanın peşinde. Kimse kalkıp da size yani süper kalitede bir ürünü bu fiyata vermez. Ama e, alınabilecek bir pil mi? Şimdilik evet diyorum çünkü henüz test etmedim. Ama bir süre kullandıktan sonra arkadaşlar size e, detaylı videosunu göndereceğim. Hani nasıl çalışıyor, ne kadar çalışıyor, ömrü nasıl, kısa mı uzun mu? Ondan sonra arkadaşlar e, videonun altına da ürünün linkini koyacağım sizler için. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Videonun altına da ürün linkini koyacağım. Tekrar hatırlatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.